Süper bir gücün olsa ne olsun isterdin?
Ne olsun? Zamanda yolculuk hoş olurdu. Onu hep böyle istemişimdir çocukluğumdan beri. Ama kendime değil de her şeye yapabilmek gibi bir güç mü yoksa?
Kimi uçmak istiyor, kimi suda yürümek istiyor, kimi işte...
Ha. Ben zaman yolculuğu hoş olurdu. Onu yapmak isterdim.
Nereye gideceğim mesela, zamanda yolculuk yapabiliyorsun.
Bu arada zamandan kastım sadece şey değil. Yani dünya gezegeniyle sınırlı bir yolculuktan bahsetmiyorum. Mesela Sirius'a falan ya da başka gezegene de dahil. Başka boyutta olabilir. Yani illa hani 1800'lere gitmek falan ya da işte 1600'ler falan sadece gezegendeki zamansal değil de başka boyutlar, başka level'lar, bedensiz belki başka boyutlarda da yolculuktan bahsediyorum.
Süpermen tadında.
Biraz öyle bir şey.
Ama görünmez olmak falan değil yani.
Yok değil.
Ha tamam tamam.
Değil.
Güzel güzel. Peki hangi ülkede evin var basıp gittiğin?
Mesela Tayland'ı çok merak ediyorum. Gitmek isterdim. Orada böyle bir o kafa, deniz ve onun şeyi, tabiat ve doğası mesela hep ben şey yapıyorum, benim ilgimi çekiyor. Mesela Los Angeles'ın da birazcık o şeyi benim şeyime çok yakın. Doğası, atmosferi, iklimi, onu da seviyorum.
Tam senlik Los Angeles, evet.
Avrupa'da gittim. Avrupa biraz bana şey, biraz iklim biraz soğuk. Orada üşüyorum. <laughs> Ben birazcık daha böyle sıcak. Bir de şey, Jamaika'yı mesela merak ediyorum. Gene o kafa, hani o sıcak böyle bir şey.
Sen böyle sahil, kokteylimi getirin.
Böyle sahil yani
Öyle tatlı tatlı şu kulaklarımla denize gireyim çıkayım.
aynen. Evet abi, kalabalık olmasın, şey olmasın, şehir bina olmasın, fazla yoğun kalabalık enerjisi olmasın.
<laughs>
Böyle mutlu insanlar, çok fazla böyle ekonomik böyle zenginlikten ziyade huzurlu, mutlu yerler daha böyle ilgimi çekiyor. Yani mesela New York'ta ev versen oturmam, öyle söyleyeyim ben. Biraz öyle kafadayım ben.
New York'ta oturulmaz ya.
Hayır vardır ya böyle hani şey böyle New York'a gidip <laughs> İnan istemem bile.
Kiraya verirsin.
Hani hakikaten o kafa böyle çocukken yaptığım resimler var, orada bile şey varmış. Hep öyle şeyler çizmişim falan. Sahil, palmiyeler falan, böyle kulübemsi şeyler çizmişim falan. Hala da şeyim odur böyle tatile de gittiğim vakit mesela onu tercih ediyorum.
Peki kiminle kanka olmak isterdin?
Abi Einstein geldi aklıma niyeyse. Hendrix mesela çok, onun ah keşke yakalasaydım demişliğim vardır çocukluktan beri. Andy Warhol'u çok merak ederdim. Onunla böyle bir takılsam ne kadar güzel olurdu. Bir de şeyi çok seviyorum. David Lynch'in kafasını, hani o filmlerini yaptığı işlerden böyle o hem hayata bakışı hem filmlerinde yaptığı şeylerde mesela ulan bu herifle ulan takılsak ne güzel olur falan demişliğim de vardır. Bunlar geldi ilk aklıma.
İyi, daha ne olsun ya.
Yani.
Hiç de normal birini söylemedin. Hepsi de deli yani.
<laughs> Evet ya, şimdi düşününce evet hepsi <laughs> psychedelic tipler hep.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
<laughs>
Şimdi sana o mu bu mu diye soracağım.
O mu bu mu?
O mu bu mu diye.
Ha.
Sen de o ya da bu diyeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Tarkan'ı daha çok seviyorsun, Hakan'ı mı? Bunu sorma. <laughs>
Oha çok ağır bu.
Bunu soracaktım.
Yok bu olmaz.
Diyeceğim annenle baban mı diye soracağım. Dedim soracağım.
Yok bu.
Tarkan'ı mı çok seviyorsun, Hakan'ı mı çok seviyorsun? <laughs> Ben o 50 lirayı alacağım dedim size.
<laughs> Al abi, ben bu soruya cevap vermem.
Ha. Çok teşekkür ediyorum.
İkisini de çok seviyorum. <laughs>
Oh be, bileydim daha önce sorardım. <laughs> Gibson mı Fender mi?
Aldı 50 liramı bak. Abi Gibson şu anda çaldığım için.
Peki. Bacak dekoltesi mi, göğüs dekoltesi mi?
Uuu baby çok güzel ikisi de. Bacak diyeyim hadi.
Kokoreç mi, midye tava mı?
Aa siktir çok fena. Midye tava.
Dio mu, Ozzy Osbourne mu?
Dio. Dio daha doğrusu.
Dio mu okunuyor?
Dio.
Dio da diyorlar.
Ronnie James Dio. Ya kendisi de öyle diyor.
Ha o zaman...
<laughs>
<laughs> O diyorsa, o öyle diyorsa biz de diyor diyeceğiz o zaman.
O kendisi öyle diyorsa öyledir. <laughs> Ben bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Ben 90 yılında bir ara Amerika'ya gittim. Baltimore'da ikamet ediyordum. Dio'yu da çok seviyorum. Philadelphia'da Dio konseri var. Yaklaşık bir 2,5 saat falan uzakta. Alt grubu da Yngwie Malmsteen, ona da bayılıyorum o dönem. Açılışı da gene oranın yerel bir grubu, Heaven's Edge diye bir grup var. Ben onu bir magazinde gördüm. İşte Dio konseri, Yngwie Malmsteen var. Philadelphia'da kaç saat? 2,5 saat, çok uzak falan. Hiç umurumda değil diye ben bayağı işte araştırıp bulup bileti alıp işte trenden şey alıp falan atladık falan, oradan şeye kadar Philadelphia'ya gittim. Mekanı bulup gidip hiç bilmiyorum falan hani ilk gidişim 19 yaşındayım daha.
Aa.
<laughs> Evet. Ben konser alanını bulup bayağı çok yakın bir yerden bulamadım ekonomik durumlardan dolayı ama Ronnie James Dio'nun en de böyle top dönemlerinde önce Yngwie Malmsteen seyrettim. Büyük keyif aldım. Arkasından Ronnie James Dio konserini seyrettim. Müthiş bir keyif ve ilk defa hayatımda hani bu kadar çok rock and roll tayfayı, bu kadar çok rocker'ı aynı anda işte herhalde bir bizim kapalı Abdi İpekçi kadar falan bir yerdi. Kapalı bir spor salonuydu. Herhalde bir 20-25 bin kişilik falan bir şey vardı seyirci. Müthiş bir ortam. Yılda tam 90 falan yani şeyin patladığı dönem. Dolayısıyla şey acayip böyle bir anı olmuştu. Dönerken böyle iyi ki geldim, iyi ki seyrettim falan oldum. 19 yaşında ben herifi gerçekten izledim. Dolayısıyla şey diyor.
Diyor. Diyor. Peki Foça mı Kaş mı?
Oo çok çok ağır girdin.
Öyle iki ara bir dere sorular.
Kaş diyeyim. Aslında Foça'nın yeri çok ayrıdır ama son yıllarda gidemediğim için Kaş diyeyim. Kaş'a gidiyorum çünkü artık.
Kızılderili mi, kovboy mu? <laughs>
Yani <laughs> şaka mı ediyorsun?
Bunu sormaya bile gerek, şakacıktan sordum zaten.
<laughs>
<laughs> Peki Guns N' Roses mı, Whitesnake mi?
Kızılderili. Whitesnake.
Dövme mi, piercing mi?
Dövme.
Saten mi, dantel mi?
<laughs>
Saten üstünde dantel. <laughs>
Ayıramadım şimdi ya.
Ayıramadım diye. Dantel.
Oh.
Saten çok kaygan oluyor. Çok zor üzerinde şey.
Evet. <laughs> Gerçekten öyle ya.
<laughs> Diye böyle. <laughs> Tabii diye böyle.
Bir heveslendim zaten, çarşaf aldım.
<laughs> Yok, hiç kullanışı değil.
Gerçekten üstümde kayıyorsun.
<laughs>
Gerçekten. <laughs> Hiç tavsiye etmiyorum gerçekten arkadaşlar ya.
Bak bir su yatağından uzak duracaksın, bir de saten.
Su yatağı da mı öyle?
Berbat bir şey. Tabii canım ya.
Ha, olmuyor, olmaz.
Tabii sonra hani bitmek de bilmiyor sonra onun şeyi. <laughs>
Ama orada sadece uyuyacaksın, hiç hareket etmeyeceksin.
Uyuyamıyorsun ki. Yani.
Bir dönmeye kalksan.
Çok sevimsiz bir hiç tavsiye etmiyorum yani.
Yok yok, hiç böyle bir canım çekmedi. Panik mi, panik yok mu?
Başkalarını da galiba sakinliğe şey yapıyorum, teşvik edebiliyorum. Kendim bazen panik oluyorum bazı durumlarda. Ama son yıllarda birazcık daha tamam ya dur hallederiz.
Bence Ozan'dan sonra o.
Olabilir, olabilir. O çok şey yaptı beni, doğru söylüyorsun. Bir de şey, eskiden mesela konserlere çıkarken çok mesela panik oluyordum. Şimdi tam tersi, hatta Cenk bazen şey diyor. <laughs> Şimdi Haki de burada hatırla. Oğlum sen hiç heyecanlanmıyor musun lan, işte 10 dakika kaldı falan. Oğlum heyecanlanıyorum da hani tamam. Biraz daha hani provasını yaptık. Seyirci güzel ortam, ne yapacağımızı biliyoruz falan.
Biraz büyümüş olmamız gerekiyor Cenk.
Hani, sen hiç heyecanlanmıyorsun ya yapıyor. Heyecanlanıyorum da hani sakin. <laughs> Enerjimizi biraz sonraya saklıyordum falan oluyorum ama şey biraz galiba ikincisi sakin oldu.
Bu da Kuzey Ay düğümünü çok soruyorsunuz arkadaşlar.
Eyvah.
Doğum tarihinizi Kuzey Ay düğümü hesaplama diye girebiliyorsunuz internete. Ben Astro Sohbet'inkini çok seviyorum.
Aa canım.
Astrosohbet.com. Orada Kuzey Ay düğümünün açıklamasını falan ben seviyorum. Onun dilini bir sevdim. Oradan bunları alıyorum. Ben çıkarmıyorum. Bazıları benimkini de çıkarsana falan diyor. Öyle bir şey değil bu arkadaşlar. Bu hediye olarak benim internetten arkadaşlarıma hazır indirip öyle bir hatıra niyetine verdiğim bir hediye.
Ay çok tatlısın. Çok tatlısın.
Sana seni anlatan.
Aa süpersin.
Bu arada aynıyız yani.
Ciddi misin?
Şeylerimizden dolayı. 2 yıllık şeylerle, aralıklarla bu denk geliyor. İkimiz de kovayız. Kuzey Ay düğümümüz kova.
Öyle mi?
Evet.
Senle birkaç kere daha böyle bazı şeylerimiz çok paralel çıkmıştı, hatırlıyor musun?
Ama biz bak aynı kafadanız bebeğim bak.
Evet ya, aynı kafadanız. <laughs> Süper, seni çok seviyorum canım benim. Çok sağ ol.
Bu da hediyemiz.
Prikşın! Çok güzel. Benim mi oldu bu?
Evet.
Oo çok tatlı.
<laughs>
Çok güzelmiş ya. Çok sağ ol.
Ya dostlar gelince oku oku.
Bunu da hemen okuyacağım.
O, ama böyle şey o. Öyle bir kere okudun da bitti değil. Ben mesela 10 yıl arayla oku, aklına geldikçe oku.
Yo yo bunu... Tamam tamam. Zevk.
Zaten
Canımsın.
canımın içisin. Oh.
Süper. Herkese çok sağ olun arkadaşlar. Süperdi. <laughs> Hakicim sana da teşekkürler. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz ve diyoruz ki
Çok güzel. Prikşın! Woohoo! <laughs>
Prikşın.